İzmir'den, Agro Expo Tarım Fuarı'ndan, Agro T V ekranlarından ve Traktörmetre YouTube kanalında bu videoyu izleyenler için herkese selamlar. Traxnav standında bu kelimeyi, bu markayı iyi dinleyiniz efendim. Çünkü Türkiye'nin ilk yerli otomatik dümenleme markası vatana, millete ve hatta diğer ülkelere de hayırlı olsun. Çünkü bir Türk markası bundan sonra Türk çiftçileri ve dünya çiftçilerine otomatik dümenleme konusunda hizmet veriyor olacak. Bir hayırlı olsunu şimdiden sizlere ve yanımdaki konuğum Sayın Hakan Karagöz, Traxnav'ın Yönetim Kurulu Başkanı, kendisine iletmiş olayım ve canlı yayını başlatmış olalım. Hakan abi diyeceğim müsaadenizle. Hakan abi hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum canı gönülden ve gururla Traxnav markasını duyuruyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Çünkü bugüne kadar birçok markayla çalıştım. Yerli, yabancı, her konuda üretimler var ama ilk yerli otomatik dümenleme ki bu sektörde artık bir traktörün olmazsa olmazıdır. Duyurmaktan son derece memnunum. Lütfen duygu düşüncelerini alarak başlayalım.
Sevgili Ömer, e, bu duygular için çok teşekkür ederim. Biz de çok heyecanlıyız. E, öncelikle standımıza hoş geldiniz. Traxnav'la tanışmaya hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk diyelim. Traxnav, Türkiye'nin ilk yerli otomatik dümenleme markası. Bunu çok kez diyeceğim ve bundan sonra da çok kez duyacaksınız. Duymaya da alışın efendim. Çünkü güçlü bir şekilde bu işe başladılar. Başladılar derken kısa bir zamanı kastetmiyorum.
Evet.
Hakan abi, müthiş bir tecrübe var bu konuda. Müthiş bir geçmiş var. Traxnav kimdir? Bu geçmişten gelerek şöyle bir anlatalım mı?
Tabii kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, önce kendimden bahsedeyim. İsmim Hakan Karagöz. Harita mühendisiyim. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Benim neredeyse bütün mesleki kariyerim G P S G N S S teknolojileri üzerine. Dolayısıyla hassas konum konusunda zaten biz Türkiye'nin ilk ve tek yerli G P S sistemini üreten bir firmaydık. Dolayısıyla bu tecrübelerimizi hassas tarımın ve tarım teknolojilerinin adaptasyonunu yaparak sizlerle burada baş başa gelmiş olduk. Traxnav, Şanlıurfa Harran Üniversitesi Teknokent'te kurulmuş bir teknoloji şirketi. Sadece otomatik dümenleme anlamında değil, tarımın ve teknolojinin içinde yeni geliştirmelerle Türk çiftçisine Türkiye'den çıkmış bir marka olarak Elimizden gelen teknolojik imkanları sunmaya amaçlayan bir firma. Dört ortaktan kuruluyor. Ben şirketin hem kurucu ortağıyım hem de yönetim kurulu üyesiyim. Diğer ortaklarımız da elektronik, harita ve e, elektrik elektronik ithalat ihracat konusunda uzman arkadaşlar. otuz yıllık bir birikimi biz bu markada bir araya getirerek Türk çiftçilerine sunmanın gururunu şu anda yaşıyoruz.
Harika. Burada Traxnav her ne kadar yeni bir marka, ilk defa duyuruluyor olsa da e, belki hani beş altı aylık ticari faaliyetini yürütüyor olsa da otuz yıllık bir geçmiş burada bence siz çiftçilerimizin en önemseyeceği konuların başında geliyor. Sen anlatırken Hakan abi, e, şu anda gündemde bayağı popüler olan ilk Türk astronot aklıma geldi. <laughs> Hani şu anda uyduların olduğu yerde ya, Traxnav çoktan oraya gitti bile, geri döndü, Türk çiftçilerine hizmet veriyor diyebilir miyiz?
Evet.
Bu konuda gerçekten iyisiniz çünkü.
Teşekkür ederim e, övgü dolu sözleriniz için. Evet, o konuda uzmanız. Uzaya gitmedik ama biz de yere ayaklarımız basarak <laughs> teknolojiyi sunuyoruz. Şimdi e, tüm konuma bağlı teknolojilerde G P S uyduları ve dünya üzerindeki tüm konum uyduları çok önem kazanmış durumda. Biz traktörlerimizi tarlada sıfırdan iki buçuk santim hassasiyete kadar kullanabilmek için bu teknolojiyi sonuna kadar geliştirerek sunuyoruz. Dolayısıyla yerdeyiz ama yerliyiz.
Yerliyiz.
<laughs>
Güzel. Hem yerdeyiz hem yerliyiz.
Evet.
Uyduya çıktık bile, aşağı indik.
Evet.
Yerimizi verdik, hizmete başladık. Peki Hakan abi. Şimdi otomatik dümenleme deyince artık çiftçilerimizin, etrafta oturanlar, dolaşanlar, izleyenler, herkesin alışkın olduğu bir e, ürün diyelim. Otomatik dümenleme Türkiye pazarında son üç dört yıldır belki de çok hızlı ilerledi, tanındı, kullanıldı. Ben böyle altmış yaşında, altmış beş yaşında çiftçilerimizle tarlada sohbet ettiğimde şunu diyorlardı. Otomatik dümenleme olmadan artık traktör kullanmam diyorlardı. Hani bu kadar temel bir ihtiyaç. Ama biz şu fuarda dolaşalım, belki on tane otomatik dümenleme markası görürüz. Hepsi de ithal, yani yabancı. Peki yerli dediğimiz Traxnav'ın onlardan farkı nedir? En can alıcı soruyu başta sorayım.
Evet. Bu soru için teşekkür ederim. Güzel soru. Biraz önce bahsettiğim gibi şimdi sensörleri ve bazı ekipmanları Türkiye'de üretme şansımız yok. Doğal olarak herkes aynı şeyi kullanıyor ama merkezin kalbi yöneten G P S ve kontrol box'ını biz tamamen kendi mühendislerimizle tasarladık ve ürettik. Yani dışarıdan bakıldığında birbirine çok benzer görünmesine rağmen bizim sistemimizin temel beyni yine yerli kaynaklarla üretmiş olduğumuz G P S teknolojisi.
Dünya üzerindeki bütün konum uydularını kullanır haldeyiz biz. G P S, GLONASS, Galileo ve Beidou uydularını kullanıyoruz ve Türkiye şartlarına göre çok zor şartlar altında bile kesintisiz çalışabilecek bir altyapıyı kullanıcılarımıza sunuyoruz. Şimdi bunlar bilinmeyen teknolojiler değil. Ancak yerel ihtiyaçlara göre üretilmiş olması bizi başka bir yere koyuyor. Şimdi bu sistemlerin çalışabilmesi için, tüm G P S teknolojisinin çalışabilmesi için bir R T K düzeltmesi dediğimiz düzeltme sağlayan sisteme ihtiyaç var. Biz Türkiye'de en geniş CORS ağına sahip firmayız. Çünkü kendi üretmiş olduğumuz CORS istasyonlarıyla düzeltme hizmetini de kendimiz sunuyoruz. Dolayısıyla bu sistemin kalbi de bizde, dışarıdan desteklediği sistem de bizde. Dolayısıyla bu konuda istediğimiz kadar genişleyebiliyoruz, istediğimiz kadar yedek parça sağlayabiliyoruz. Çekim alanı olmayan yer bırakmayacak şekilde bir yapılanmayı kolaylıkla sağlayabilecek yapıya sahibiz.
En büyük fark ve e, hani vurguladığımız nokta, özetle şunu anladım ki CORS istasyonu dediğimiz, yani yerden de bir sinyali e, sürekli cihazlara ulaştırarak uydu bağlantısında yaşanabilecek bir kesinti olmasına karşın traktörün e, devam edebilmesi. Doğru mu anlıyorum bunu?
Evet, doğru. Şimdi biz şunu biliyoruz ki çiftçiyi tarlada bırakmamak en önemli etken. Hassas çalıştırmak ve tarlada sürekli çalışırlığını sağlamak. Ama burada başka bir şey daha var. Sadece şunu düşünürsek yanılırız. Donanım ve yazılımla bu iş al-sat bir ürününün ötesinde bir iş. Biz bunu biliyoruz ve çok sağlam bir bayi satış sonrası programımız var. Ve bu çalışmaları zaten çok yeni bir firmaymış gibi görünmemize rağmen şu anda on tane bayimiz var ve bu her bir bayimizin bizim ekiplerimiz tarafından yetiştirilmiş, yetkilendirilmiş satış sonrası hizmet ekipleri var. Biz çiftçi tarlada kalmasın istiyoruz.
İkinci en büyük fark bu diyebilir miyiz?
Kesinlikle bizim hedefimiz Türkiye'nin en iyi satış sonrası hizmetini veren otomatik dümenleme markası olmak. Çünkü zaten donanımda kendimize güveniyoruz. Tarlada çiftçiyi bırakmayacak altyapıyı da sağlıyoruz. Satış sonrasında Türkiye'nin lideriyiz. Olmaya devam edeceğiz. Bayi ağımızı da bu on bayi ile detaylarını anlatabilirim vaktimiz varsa. Tüm Türkiye'ye yayıp dünyada da ses getirmek istiyoruz.
Kesinlikle buradan biraz da böyle e, dünya perspektifinizi de öğrenmek istiyorum. Çünkü cümlelerime başlarken sadece Türkiye'de değil, dünyanın diğer ülkelerinde de hizmet verecek dedim. E, her ne kadar vurguluyorum, Traxnav yeni olsa da mevcuttaki iletişim ağınız, bayi ağınız, e, sektördeki dostlarınız, Türkiye dışında da irtibatlarınız sizi ihracat noktasında da güçlü bir konuma getirecektir diye düşünüyorum. Bunu söylememdeki sebep şu: E, Türk mallarının, e, Türkiye'de üretilen malların yurt dışındaki pazarlarda inanılmaz bir itibar artışı var. Dolayısıyla talep var. E, size de şimdiden talep gelmiştir diye düşünüyorum. Daha henüz birkaç ay olmasına rağmen oraya dair de planları merak ediyorum açıkçası. İhracat planlarına dair bizlere biraz ipuçları verin.
Şimdi o zaman aramızda kalsın.
Lütfen.
<laughs> Şimdi şöyle, biz zaten daha önce G Z G G P S teknolojisini Almanya'da uluslararası bir fuarda tanıtmış ve bayiye sahip bir firmamız daha var. Dolayısıyla şu anda Sırbistan, Romanya ve Azerbaycan'da distribütörlük anlaşmaları ile ilgili çalışmaları sonlandırmaya çok yakınız. Ki Traxnav'ın üretiminin yüzde kırkını ihracat olarak planlamış durumdayız. Seneye bu fuara geldiğimizde çok daha güzel haberleri sizlerle paylaşmayı umut ediyoruz. Bütün çalışmalarımız bu yönde.
Harika. Bir Türk markasının şimdiden belli bir oranda ihracatı düşünerek plan yapması çok hoşuma gitti. E, her ne kadar Türkiye müthiş bir pazar olsa da e, burada coğrafi çeşitliliğinden dolayı da aynı zamanda bir Ar-Ge merkezi gibi de düşünüyorum. Burada başarılı olan bir firmanın dünyanın herhangi bir yerinde başarılı olmaması pek de söz konusu değil. Dolayısıyla hedeflerinizin tutacağından şimdiden eminim. Zaten tecrübeniz e, burada her şeyi de ortaya koyuyor. Peki biraz daha ürüne dönelim. Traxnav dediğimizde, otomatik dümenleme dediğimizde bizim e, herhangi bir çiftçi bu tarz ürünleri satın aldığında direksiyonu, kontrol ekranı, e, sinyal alıcıları geliyor. E, bir de açı sensörlerini montajı yapılıyor. Yine klasik bir paketi teslim alacaklar sanırım. Ve şu anda ürün satışa hazır mı merak ediyorum. Ben buraya gelip sizinle pazarlık yapsam bana kaçı olur? Yani alıp gidebilir miyim?
Evet. <laughs> Şimdi şöyle, e, dediğim gibi on tane bayimiz var. E, bunları sayayım, hızlıca sayabilirim. Şimdi Urfa Teknokent'te kurulu bir şirket olmaktan dolayı Şanlıurfa, Kahramanmaraş, e, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Bitlis, Gaziantep bayilerimizde demo cihazlar çalışıyor. Mart sonu itibarıyla ürünlerimiz paket halinde son kullanıcılara sunulmaya başlayacak. Standart bir paketmiş gibi görünmesine rağmen e, biz şunu yapıyoruz. Kendi üretmediğimiz sensörlerde de Türk çiftçisi için kullanılan traktör markasından bağımsız en iyi verimi alacakları sensör ve diğer e, aksesuarlarla çalışmayı önemsiyoruz. Yani burada mevzu tabii ki maliyeti düşürmek ama maliyet için teknik bazı konulardan vazgeçmiyoruz. Mesela iki tane anten kullanıyoruz. Neden iki tane kullanıyoruz? Bu çok önemsizmiş gibi görünebilir ama biz traktörü ne kadar hızlı hatta girdirirsek, Yavaş ve yüksek hızlarda o hatta ne kadar hassas konumlandırırsak çiftçimizin o hassasiyetleri daha çabuk elde edeceğini düşündüğümüz için bütün teknik altyapıyı burada birleştiriyoruz. İşte elektrik motoru, dünyadaki üreticileri belli. Bizim teknik arkadaşlarımız, mühendislerimiz bunların teknik test sonuçlarını değerlendirdikten sonra hangi parçayı kullanacaklarını özenle seçtiler. Çünkü biz yüzümüzün akıyla Türkiye'de lider otomatik dümenleme markası olmayı şimdiden hedeflemiş durumdayız.
Harika. O enerji gözlerde gördüm ben bu arada <laughs> ve inandım açıkçası. Şimdi e, bunu çift kullanmanın öneminden bahsettin Hakan abi. E, bunu birçok kişi bilmiyordur. Ben de yayından önceki konuşmamızda açıkçası öğrendim ve e, öğrenmek de hoşuma gidiyor.
Evet.
O yüzden teknik detayları biraz böyle daha fazla sorabiliyorum. Bu konunun hassasiyeti önemli. Zaten otuz yıllık tecrübe de buradan geliyor. E, buraya bir virgül koyacağım. Dünyada da söz sahibi olduğunuz G Z G, Gezgin diye e, isimlendirdiğiniz o teknolojiden biraz daha bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet.
Çünkü yakın zamanda Almanya'da e, haritacılık alanındaki bir fuarda dünya lansmanını yaptınız ve birçok ülkeden de ilgi olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
E, yani bu ideallerinizin, hedefinizin e, altındaki o sağlam e, tecrübeyi de o taraftan biraz daha dinlemek isterim.
Evet. Şimdi tabii ben bin dokuz yüz doksan altı yılında mesleğe başladığımda satış ve eğitim elemanı olarak başladım. dört yıl önce tarım sektörüne girdiğimde yine tarlalarda çok vakit geçirdim. Bizim, benim çalıştığım bütün e, mühendislik sonuçlarını sunduğum firmalarda sistemin merkezinde son kullanıcı yatıyor. Şimdi son kullanıcının daha iyi hizmet alabilmesi için siz ürünü üretirken müdahale olabilmeniz lazım. Yurt dışından getirmek çok kolay. Yani bizim hani bunca yıldır o kadar çok e, ithalat, ihracat ilişkilerimiz var ki en kolayı bir ürünü Hakan ismiyle, Traxnav ismiyle getirmekti. Ama arkasında bazı vazgeçmeyeceğimiz teknolojiler ve bizim elimizde olsun istediğimiz teknolojiler var. Çünkü Türkiye şartlarında sahaya çıktığınız zaman şehirde gibi değilsiniz. G S M'in çektiği alanlar başka, uyduların etkilendiği durumlar başka. Şimdi iki anteni niye önemsiyorum? Şimdi otomatik dümenleme sistemlerini inceleyen arkadaşlar mühendis değiller tabii ki. Son kullanıcılar mühendis değiller. Ama biz traktör daha hareket etmemişken bile yönünü bilebiliyoruz. Kullandığımız hassas sensörler ve iki antenle yönünü bilebiliyoruz. Bu kullanıcı hatta gir deyip otomatik dümenleme tuşuna bastığında daha hızlı hattı bulacak. Daha az ekstra zaman harcayacak. Daha az ekstra sürerek hattında asıl işini yapmaya başlayacak. Dolayısıyla şimdi üretim işinin içine girdiğiniz zaman, çalıştırdığımız endüstri mühendisi arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman maliyeti düşürmek temel konu gibi görünmesine rağmen vazgeçemeyeceğimiz teknik şeyleri maliyeti düşürmek için Vazgeçmiyoruz. Önemli olan son kullanıcının bundan elde edebileceği en yüksek verimi sağlamak. Temel çıkış noktamız bu. Ve bir, bir şey daha söyleyeyim, zaman kısıtlı biliyorum ama şimdi biz Almanya'da G Z G'yi lanse ettiğimizde gerçekten çok e, duygusal anlar yaşadık.
Harika.
Bilinen bazı markaların yöneticileri gelip bizim ürünümüzün fotoğraflarını çektiler. Çünkü herkeste görünenden farklı bir şeyler vardı. Niye? Biz kendimizden o istediğimiz şeyi katabilmiştik. Traxnav'da da T R bir modeli bu. Aynı şeyi kattık. Ve arka planında bir sonraki fuarda belki şunu yapacağız. Bir teknoloji şirketiyiz ve bir yazılım ekibini oluşturur haldeyiz. İnsanlar traktörlerini online ya da offline olarak mobil cihazlarından izleyebilecekler. Ve e, A I teknolojileri, yapay zeka teknolojilerini kullanarak belki de daha tarlaya gitmeden ne kadar tohum, ne kadar gübre, ne kadar mazot kullanacaklarına dair bir öngörü vermeyi de hesaplıyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla e, hayal edebildiğimiz her şeyi yapıp çiftçimize sunmak istiyoruz.
Hakan abi çok teşekkür ediyorum. Ee, vatana millete hayırlı olsun diyorum. Traxnav ailesine, emek veren herkese buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Traktörmetre YouTube kanalından daha sonra bunu izleyenler için de yine kanalda Traxnav'ın da detaylarını bulabileceğiniz başka videolarda mutlaka olacak. Belki de olmuştur. Onlara göz atmayı da unutmayınız efendim. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.